Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün altyazının ne kadar kolay çevrildiğini bu mini eğitimde göreceksiniz arkadaşlar. Daha önceden altyazı ilave etmek inanın çok zordu. Değişik dosyalara, metin dosyasını başka formatlara çevirip hatta video dilini de İngilizce yapıp veya İspanyolca yapıp daha sonra tekrar eski haline getirmek suretiyle yapıyorduk. Şimdi bakın bu yöntem arkadaşlar çok kolay. Öncelikle yüklemiş olduğunuz videoyu ekranda görmüş olduğunuz gibi e, kendisi atıyor, kendisi çeviriyor arkadaşlar. İsterseniz burada sağ tarafta ön izlemede videoyu oynatıp eğer sol tarafta hatalar varsa düzeltip devam edebilirsiniz. Bu şekilde düzeltip videoyu durdurup oynatıp devam edebilirsiniz. Veya ön izlemenin altında sağ tarafta yazarken duraklat bölümü var. Orayı seçip yazdığınız zaman otomatik olarak kendisi duracaktır zaten arkadaşlar. Durdurmanıza gerek kalmayacaktır. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Buradaki yazıları, yanlış olan şeyleri, yanlış algılamış olan cümleleri düzeltebilirsiniz. Tabi diksiyonunuz düzgünse bu hatalar az olacaktır. Eğer güzel bir mikrofon kullanıyorsanız bu hatalar daha az olacaktır arkadaşlar. Sesiniz iyi net algılı, algılandığı zaman buradaki düzenlemeyi daha az yapmış olacaksınız. Bu şekilde bu şekilde düzenleyip veya elinizde farklı bir format varsa, yani konuşma metniniz bir yerde mevcutsa arkadaşlar, bunu kopyalayıp videodaki oluşturulan altyazıyı silerek, komple silerek arkadaşlar bu bölüme yapıştırabilirsiniz de. Elinizde hazır böyle bir metin varsa, konuşma metni varsa buraya yapıştırabilirsiniz. Bu çok daha kolay olacaktır eğer böyle bir metin elinizde mevcutsa. Ancak burada e, görmüş olduğunuz gibi buradaki boşluklar var. Boşlukları metin haline getirmeniz gerekiyor. Doldurmanız gerekiyor. Yani alt alta değil yan yana e, noktalama işaretlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Noktadan sonra bir boşluk bırakacaksınız. Bakın burada bir boşluk var mesela. Yukarı kaydırıp düz bir metin olmasını sağlayacaksınız. Bakın boşluk var. Gene aynı şekilde yukarı doğru bu yazıları atabilirsiniz. Bakın burada da aynı şekilde bunu da atıp bir boşluk tıklıyoruz, bir boşluk bırakıyoruz. Şeklinde bir metin halinde bunu düzeltmeniz gerekiyor işin açıkçası. Emin olduktan sonra arkadaşlar yayınla dediğiniz zaman altyazınız Türkçe olarak yayınlanmış oluyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Önceden çok uğraştırıyordu. Yapanlar bilir.
Bakın kısa sürede oluşturuldu. Alt tarafta kopyala ve düzenle, üstte de sadece düzenle var. Bu düzenleyi tıklayalım arkadaşlar, bakalım. Nasıl? Gördüğünüz gibi zaman damgalı olarak hepsini sıralamış. İster kapatıp ister yayınla diyebilirsiniz. Buradan dil ekleyebilirsiniz aynı şekilde. İstediğiniz dilleri ekleyebilirsiniz. Bu çok, burası çok daha kolay arkadaşlar. İstediğiniz dile çevirebilirsiniz. Örneğin ben şimdi İspanyolcaya çevireceğim. Çünkü içeriğim İspanyolca, yani İspanyol, e, İspanyolların özellikleriyle alakalı olduğu için. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi İspanyolcayı ekledim. Ekle dedim. Bakın burada otomatik çevir kısmı aktif. Buraya tıkladığınız zaman zaten sağ tarafta ön izlemede görüyorsunuz otomatik olarak çevirmiş. Ee, ben göstermek için tıkladım size. Yayınla dediğiniz zaman İspanyolcayı da bakın yayınladı. Burada başlık eklemek önemli. Açıklama ekle diyoruz. Bunu da kolay bir şekilde şöyle yapabilirsiniz. Bu kısmı kopyalayıp Google'ın çeviri kısmı var. Oraya gelip arkadaşlar, bakın burada ben size gösteriyorum. Çeviri bölümüne gelip kopyaladığınız çeviriyi buraya yapıştırıp sağ tarafta istediğiniz ne dil varsa ona onu seçip çevirebilirsiniz kolayca. Evet, çevirdik. Sağ alttaki kopyala kısmına tıklayıp tekrar videomuza gelip başlık ekleme kısmına bunu kopyalıyoruz. Açıklamada varsa ekleyeceğiniz bir şeyler, aynı şekilde onları da bu şekilde yapabilirsiniz. Açıklama kısmını da çeviri olarak çevirip buraya yapıştır dedikten sonra yayınla dedikten sonra yayınlandı gördüğünüz gibi. Şimdi başka dile çevirelim. Mesela İngilizceye çevirelim. Ekle diyelim. Bakın zaten otomatik olarak çevirdi. Kendisi sağ alt taraftaki ön izleme bölümünden görüyorsunuz zaten çeviriyor. Yayınla diyorsunuz. Yayınla dedikten sonra yayınlanıyor. Bu kadar kolay arkadaşlar. Başlık kısmına geliyorsunuz. Gene aynı işlemi yap- yapıyoruz. Kopyalıyoruz. Google çeviride İngilizce'ye seçip sağ tarafta. İsterseniz tekrar emin olmak için yapıştırıp çevirebilirsiniz. Zaten sol tarafta olduğu için o çevirecektir otomatik olarak. Oradaki kısmı kopyalayıp buraya yapıştırıp yayınla demek bu kadar kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrar ekleyelim mesela, farklı bir Almanca ekleyelim mesela. Bunları eklememizdeki faydalar arkadaşlar, e, faydası şu: özellikle S E O puanınızın artmasıyla beraber sizi yurt dışından hangi ülkelerin izlediğini biliyorsanız onların diline çevirmeniz daha avantaj teşkil edecektir. Bunu önemli belirtmek isterim ben. E, hem altyazıları hem başlık açıklamaları çevirirseniz hem S E O puanınız hem de aramalarda öne çıkmanız artacaktır. Biliyorsunuz YouTube bir arama motoru bir anlamda. Aynı şekilde bir yapay zeka tarafından çalıştırıldığı için burada yapacağınız çeviriler, kolay bir şekilde yapacağınız çeviriler sizin avantajınıza olacaktır. Bakın kısa sürede kaç dile çevirdik. Şimdi de e, Fransızcaya çevirelim arkadaşlar.
Fransızca'ya çevirelim. Aynı şekilde ekle diyoruz. Zaten çeviriyor sağ tarafta gördüğünüz gibi. Otomatik çeviri bakın zaman damgalı olarak çevirmiş ve yayınla diyoruz. Başlığını değiştirdikten sonra bakın kısa sürede, yani bir iki dakikada kaç dile çevirdik. İstediğiniz dile buradan çevirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İsterseniz izleyen izleyicilerinizin bulunduğu ülkeye göre, isterseniz tüm dillere de çevirebilirsiniz buradan. E, tüm teknolojik imkanları kullanarak bakın bu kadar kolay arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kısa sürede yapabiliyoruz. Hiçbir şeyi başka bir yerde formatını değiştirip, videonun ana dilini değiştirip gibi işlemler yapmıyoruz. Önceden bunları yapıyorduk. Şimdiki yapmıyoruz. Kısa sürede bakın kaç dile çevirdik arkadaşlar. Bu kadar kolay. İsterseniz bunları mesela açıklama kısmında herhangi bir şey yoksa düzenle deyip buradan mesela ben buraya açıklamaya bir şeyler yazdım arkadaşlar. Ee, sol tarafta Türkçe, sağ tarafta çevireceğim dil Almanca ise Almanca. Çeviriyorum. Almanca'ya seçiyorum. Kendisi çeviriyor. Kopyala diyorum. Ve geliyorum açıklama kısmına da bunu yapıştırıyorum. Bakın bu kadar kolay arkadaşlar. Sadece yayınla demeniz gerekiyor sağ alt köşede. Aynı şekilde İngilizce kısmına gelelim. Düzenle diyelim. Açıklamalar kısmını çevirmemiştik çünkü. Bakın burada da istediğiniz dili seçip, eğer burada İngilizce yoksa İngilizce seçtiğiniz anda zaten sol tarafta metniniz varsa otomatik çeviriyor kendisi. Bunu da kopyalayıp ilgili yere yapıştıracaksınız. Yapıştırabilirsiniz. Bu kadar kolay arkadaşlar. Artık altyazı e, eklemek, istediğiniz dile çevirmek son derece kolay. Bu şekilde kolayca videonuzu altyazı ekleyip yabancı dillere çevirebilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler.